Zirbolestiri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte beş ayrı konu hakkında konuşacağız. Bugün yine çok kötü uyandım. Zaten gördüğünüz gibi yatağımdan ani bir şiddetle çıktım. Çünkü oldukça gerginim bugün. Ee, bugünkü konularımız ee, bir ana konudan ve dört alt konudan oluşmakta. Ee, konularımız sırayla az sonra geleceğim zaten. Ee, göreceksiniz konularımızı. Ee, ve bugün bir konuğumuz var. Konuğumuz e, hepinizin de TikTok'tan muhtemelen tanıdığı oldukça ünlü ve karizmatik bir abimiz olan ee, Nihat abi A S M R geldi bugün bizlerle birlikte. Hoş geldin abi. Nasılsın inşallah abi? İyi, ben de çok teşekkür ederim abi. Ee, söyleyeceğim bir şey var mı abi? Tamam abi. Söyleyeceğim bir şey olursa ben burada eleştiriyorum. Zaten sana da geleceğiz. Senin bir konun var, bir mevzun var. Oraya da geleceğiz. Ee, arkadaşlar başlamak gerekirse öncelikle HasanAbi meselesinden başlayalım. Lan çocuğu. Oğlum sen hayırdır lan? Köpeğe gidiyorum, elektrik veriyorsun seni s**. Oğlum bak seni öldürürüm ha. Köpeğe elektrik veriyor. Köpek arkada duruyor. Gariban gibi şurada yatıyor. Pardon abi. Gariban gibi yatıyor işte arkada. Görüyor, biliyorsun şurada yatıyor işte. Amına koyayım. Şurada yatıyor. Adam gelmiş. Ayağa kalkıyor diye elektrik veriyor lan. Sen hayırdır oğlum? Senin bacına elektriği veririm görürsün ama. Feriştahını s**. Amına koyduğum. Ben böyle olaylara çok geriliyorum arkadaşlar. Yani köpek duruyor ya orada. Ya sana ne oğlum ya? Amına koyduğum. Bu videoyu görüyorsan senin bacını s**eceğim. Haberin olsun. Ya ben sana söylüyorum. Baştan bir haberin olsun. E daha tutuklanmamış daha. Oğlum Amerika devletine telefon mu açayım lan? Yemin ederim Donald Trump'la konuşurum bak şimdi sen bekle. Oğlum Donald Trump'la konuşturma beni. Amına koyduğum. Vallahi Donald Trump'ı ararım. Bir daha böyle şeyleri görmeyeyim. Özür videonu bekliyorum. Özür videonu bekliyorum. Denk al yani ayağına. Bilgine. Neyse arkadaşlar, bir günümüzün başlangıç sitesini attığımıza göre devam edelim. Ee, ikinci konuşumuz, şey, konumuz ee, A S M R Emre midir? Ne yarramsa o piç hakkında konuşacağım. Ya Emre bak beni dinliyorsan oğlum dön lan bu yoldan. Oğlum bu hareketler ne lan? Haksız mıyım Nihat abi? E değil mi abi? Bir sen şey yapıyorsun. Adam burada karizmasıyla para kazanıyor. İşte yemeğini yiyor. Arkadaşlar yarrağımı şey e, e, bir kardeşimiz ne yazmış? E, abi yarrağımıya iki milyon like. Ya adam böyle içerikler çıkarıyor. Ne güzel içerik işte. Ya adam mantıklı bir içerik çıkarıyor. Bu A S M R Emre'nin şimdi videosunu koyacağım. Ya bakın bu yarrağım ne yapıyor? Hareketlere bakın. Bir bekleyin. Bir izleyin.
Yunanistan çubuk krakerini yiyoruz. Gerçekten çok büyük ve iriler.
Nasıl bir şey biliyor?
Görüyorsunuz değil mi amına koyayım? Ya piç ne yapıyorsun lan am geyi? Böyle <laughs> amına sana bile seni üst üste yatırırım. Senin. Piç ya. Deli piç. Amına koydum. Oğlum sikerim sizi ha. Valla bu toplum bozulmuş baya. Biz bir gittik gittik diye amına koyduklarım. Ayağınızı denk alın. Bak açıkça söylüyorum bak senin E- Em- Emre bak seni yakalarım bak çocuk. Açıkça söylüyorum seni yakalar s- Oğlum bak benim tanıdıklarım var. Benim bir sürü tanıdığım var. Gönderirim eve. Haberin olsun. Ben ha, ben sana baştan söyleyeyim. Ben sana baştan söyleyeyim. Gönderirim evine. Gelir seni sikerler orada. Adam gibi içerik çıkar. Ama bir de neymiş? L- E, Evet arkadaşlar, şimdi labubu yiyoruz. Ben sana bir şey yedireceğim. Ben sana bir şey yedireceğim. Böyle büyük bir şey yedireceğim sana böyle böyle kocaman bir şey böyle böyle yedireceğim. Buna koyduğum. Piç ya. Gerginlik yükseliyor arkadaşlar bende. Ben ne yapayım ben? Ya ben de insanım yani. Yok ya yok valla. Bu ya burada biz içerik çıkarmasak ya sikildik ya. Sikildik ya. Emre senin amını götünü başını sikeyim amına koyduğumun çocuğu. Bacının amını götünü elleyeyim. Senin yapacağın içeriğin götüne sokayım. Senin üreteceğin içeriği sikeyim. Senin yapacağın o telefonu götüne sokayım. Senin o alayım dübürünü ikiye ayırayım amına koyduğumun çocuğu. Senin amını götünü zınk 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 amına koyduğum. Ayıp lan. Haksız mıyım Nihat abi? Değil mi abi amına koyayım ya? Sik sik videolar çekiyorlar, interneti bozuyorlar. Amına götünü sikeceğim şimdi delireceğim ya. Tövbe tövbe tövbe. Bugün çok sövdük. Bugün normalde ben sövmeyecektim bu kadar fazla. Zaten bir gerginlik var bende. Am amına korum. Baştan söyleyeyim. Baştan söylüyorum. Neyse arkadaşlar bir üçüncü konumuza geçelim biz. Üçüncü konumuz geçen videosu kaldırılan Enes Batur konusu. Lan YouTube. Bak seviyoruz, baba diyoruz, abi diyoruz ama yani kaldırma bu videoyu da be. Ya bir şey yok videoda ya. Bir şey yok videoda ya. E, söv Feriştah'ına sövüyoruz. Fatih'ine sövüyoruz. Yani ne yaptık ki? Bir şey mi yaptık yani? Vatana bayrak mı yaktık lan arkada? YouTube. Bak benim bu videoyu izliyorsun. Biliyorum bu videoyu izlediğini. Bu videoyu kaldırma. Yoksa çok üzülürüm. Sen de öp abi. Öper misin abi? Abi öper misin? Tamam abi. Enes Batur gitmiş işte dal yaraklık Bak çok az kaldı. Geriliyorum. Çok geriliyorum. Ben sabrımı sınıyorlar benim. Vallahi delireceğim. Vallahi delireceğim. Yemin ediyorum ya. Neyse, Enes Batur konusunu geçiyorum zaten. O çok konuşuldu artık. Ha. Şimdi aman ha, burnum açılıyordu. F B I, F B I beni arıyor. Alırlar şimdi. Ee, bir de sapın biri var. Gay. İsmi Görkem. Koyacağım fotoğrafını şimdi. Gelmiş beni arıyor ya. Çıplak çıplak fotoğraflar atıp diyor. Eee Zirbo. Oh yapıyor. Yapma oğlum, sen hayırdır ya. Seni de sikerim. Neyse. Serhat A S M R'a gelelim bir de. O piçle bir konuşalım. Piçle ilgili bir konuşalım. Oğlum sen hayırdır lan? Sen Nihat abiye ne diyorsun? Nihat abiye bir şey mi diyorsun sen? Oğlum Nihat abiye bir kez daha bir şey dersen senin o çikolatanı alırım, götüne sokarım. Bana biri yazıyor. Herhalde F B I'den falan, bir saniye arkadaşlar bakayım. İzninizle. Neyse. Ee, yani Serhat yaptığın ayıp. Yani adam üç tane baban yaşında amına koyayım. Düzgün davran bir zahmet. Piçlik etme. Ya şahsına sövmüyorum, abimsin. Ama sikerim. Açık söylüyorum. Yani net bir sınırımı koyalım yani. Buna koyduğum. Piç. Bir de son konumuza gelelim. Gerçi bu son konumuz biraz uzun olacak ama. Belki uzun da olmayabilir, bilmiyorum. Sikimin keyfine göre yani. Çok da taktığım bir konu da değil. Şey, dengilin biriyle alakalı. Uhud Kauzi. Oğlum hayırdır? Sen bizden eleştiriyi aldın, şimdi kendin mi yapıyorsun lan? Sen hayırdır amına, Enes Batur'un tarafındaymış. Lan sapık mısın oğlum sen? Oğlum senin karına bacına yapsalar bunun hoşuna gider mi amına koydum? Ha piç. Bacısını sikti. Hoşuna gider mi? Söyle. Haksız mıyım? Haksız mıyım? E tabi değilim amına koyayım. Sikerim seni de. Pardon abi, gerildim. Gerildim. Beraber çikolata yiyeceğiz az sonra. Bak sana çikolata aldım. Bak abi. Yeriz beraber. Böyle ağzı koyarız. Sen oradan ben buradan yeriz beraber abi. Neyse, konudan çok saptık. Uhud Kauzi. Bak çocuk. Seni öldürürüm. Bu YouTube'dan derhal gidiyorsun. Bir daha da gelmiyorsun. Beni delirtme. Böyle dingil dingil herifleri alıyorlar YouTube'a. Ben deliriyorum. Sinir krizi geçiriyorum böyle. İlginçli ilginçli sinir krizleri geçiriyorum. Yemin ediyorum döveceğim birini. Saldırmama az kaldı yani. Çok bir şey kalmadı saldırmama. Neymiş işte, kayıt koyacağım şimdi. Neymiş? İşte ee, oğlum sen hayırdır? E, Nihat'ı da Serhat'ı da amına koydum sen. Serhat'a söv. Serhat Nihat abiye niye söylüyorsun lan? Sen abin yaşında lan ha. Lan senden çocuk yapar lan bu. Adamın ne günahı var amına koyayım. Bak seni son yarışım. Seni öldürürüm. Seni yakalarım. Seni sikerim. Bu YouTube'dan derhal gidiyorsun. Bir kez daha benim adımı ağzına alırsan dava açarım. Bak hukukta maddeler var. Hukukta maddeler var. Esrar, eroin, şaka şaka böyle sikko şakalar yapma. Amına korlar. Neyse arkadaşlar. Bugünlük konularımız bu kadardı. Ee, bu arada sponsordan bahsetmeyi unuttum ben. Ee, Sorbil götümü sikebilir bu yüzden. Ama Sorbil, Nihat abi mesela Sorbil kullanıyor. üç yıldır aktif kullanıcı. Ee, adam çok dil biliyor ya adam. Adam dil biliyor. Bak konuş abi. Bak adam İspanyolca konuşuyor. Adam İspanyolca biliyor. Abi Almanca konuş. Adam Almanca biliyor. Görüyorsunuz değil mi? Gideceğiniz, öğreneceksiniz arkadaşlar. Benim kodum mu? Benim kodum da Hakkı Hümayun. Tamam mı? Kod Hakkı Hümayun. Buraya yazıyorum. Tam ekranın sağ bu tarafına amına koyayım. Bu tarafına yazıyorum, tamam mı? Hakkı Hümayun. Yazacaksınız bu kodu. Belki değiştiririz kodu, bilmiyorum. Yazacaksınız bu kodu. Size yüzde iki indirim verecekler. Bu yani ee, ne kadar oluyor bilmiyorum. yüzde ikilik bir indirim alacaksınız arkadaşlar. Gidin dil mil öğrenin. Benim takipçilerim kültürlü insanlar olmalı. Yani kültürlü değilseniz bu sayfada zaten işiniz yok. Yani gidersiniz sadece Enes kanalına gidersiniz amına koyayım. Bir de Uhud Kauzi'nin kanalına gidersiniz benim takipçilerim eğer bu kadar cahilse. Ben size baştan söyleyeyim. Bence üye olun. Hatta çekiliş yapıyorum. iki milyon takipçi olduğumuzda iki kişiye ee, Sorbil hediye edeceğim. Sorbil'den dil hediye edeceğim. Öyle yani. Ee, ayrıyeten arkadaşlar Discord sunucumuza gelin. Discord sunucumuzda bazen böyle bir eleştiri için bir konu konuşuyoruz işte diyoruz. Kimi eleştirsek bugün, bugün kimi götünden siksek. Ee, falan filan işte böyle konuşuyoruz. Gelin oraya da bir orada da bir muhabbet edelim sizinle. Gayet eğlenceli ortam değil mi Nihat abi? Öyle Nihat abi değil mi abi? Abi aşağı büyük ya bu abinin. Abi seninle çikolata yiyeceğiz az sonra. Ee, son olarak arkadaşlar aşağıdaki linkten bakın aşağıya linki koyuyorum. Aşağı bak şu aşağı benim bu aşağı aşağı linki koyuyorum arkadaşlar. Bu aşağıdaki linkten benim Tayland vloguma gidebilirsiniz. Tayland vlogundan e, sonra K K T C vloguna geçeceğim. Yarın da K K T C ile alakalı bir yorumda bulunacağız. Bir eleştiri yapacağız tabii ki. E, bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Buradan görüşürüz.